Arkadaşlar bakın.
Akşam yatarken üstünü değiş, tamam mı?
Bu arkadaşlar bunu oynamayacağız tabii. Ne? Bu Mafya oyununu oynayacağız. Partiyi bir de oynuyorum. Arkadaşlar sonra çok uzun bir bölüm olmayacak ama yine de birazcık uzun olacak bu bölüm.
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'la hiçbir şeyin seni engellemesine izin verme.
Vay vay. Sen neyle bakın. Arkadaşlar bu çok gerçekçi bir tane oyun. Her platformda da oynanabiliyor arkadaşlar. Oyun mükemmel ya arkadaşlar. Arabanın hızını bile gösteriyor.
Nice car. I'll take it.
Bu araba bakalım ne kadar hızlı arkadaşlar. Merak ettim. Ne yapıyorsun lan? Bunda küçücük bir araba var arkadaşlar. Bakalım onu geçebilecek mi? O elli üç basıyor. Abi geçti abi. Baksanıza ya. Geçti arkadaşlar. Kenarda yazıyor. Bunda küçük bir araba var. Onu geçti. Geçecek yani o araba küçük bir araba. Ama bu araba da çok sallanıyor. Bakın. Bu araba işte. Bu araba küçücük bir araba arkadaşlar normalde. Şimdi bu arabayı ben küçülteceğim. Bakın. Şöyle bir arabayı biniyoruz. Lan gel. Gel. Heh. Bak arkadaşlar. Kenarda bir tane araba görüyorsunuz. Bak. Bu böyle giden gidiyor değil mi? Bir fren yapalım. Şuna bastığımızda küçük bir araba fırlatıyor. Ve bu araba arkadaşlar. Mesela bir tane arabanın yanındayız. Arkadaşlar. Ve çıktığımızda bu patlıyor ve o arabaları yok ediyor. Ha, mükemmel bir şey olmuş. Bu arkadaşlar. Küçük bir araba da oldu. Kötü en yana gideceğim. Kötü ileride. Ben yeniden oraya dönebilirim ve biz bu uzaktan kumandayla kontrol ediyoruz bu arabayı. Önde bir tane var. Oha! Bak patladı arkadaşlar ama bir şey olmadı, gördünüz. Ya müthiş ya. Araba, bu arabaya bir şey olsa size hiçbir şey olmaz ama ön, arkadaki arabaya bir şey olursa siz ölürsünüz. Tüh! Nasıl o ölmedi? Lan nasıl ölmüyor? Yes be! Hiç şükürler olsun abi. Yaktık adamı be.
Abi bildiğin adamı yaktık. Kaç yıldız aldık? Üç yıldız be. Mükemmel abi. Bu araba mükemmel ya. Bir de oynayacağım ben. Abi arkadaşlar bu araba mükemmel. Hani o patlatma özelliği arabanın mükemmel. Bu haritayla bakabiliyoruz tabi. O bazuka.
Ya şu sesini camı açıyor. elli beş yaşında falan diye biliyorum ben. elli üçte olabilir.
Aa, yeah. Lan bu. Lan yürü git. Lan bir geç. Geç lan geç.
Get out.
Bu araba hızlı. Ya bebek bu bir robot doğurmuyor araba gibi. Çünkü araba robot doğuruyor. Onu bulmak zor ya. Onu bulmak diğer. Bakın bu araba kaçta gidiyormuş. Bakın. Yüze geçer ya bu araba. Yüz geçer. Abi be doksan sekizdeydi abi ya. Yol kısa geldi. Araba yüzü geçer ya bu. Yanda yazıyor. üç. üçe mi? Aa yüz yirmi. yüz yirmilere geçti arkadaşlar araba. Sen bakalım kaçlara geçiyorsun. Bak o araba yüz yirmilere geçti. Bu, bu, bu onu da geçer abi. yüz yirmi üç olmuştu ya. Ben gördüm arkadaşlar, ben oraya bakıyorum. Tabii ki de buraya bakıyorum. Buraya da bakıyorum değil mi? Abi geçemedi, dur. Mesafe kısa mesafe. Bu yerlerde yapmamız çok güzel. Abi geçecek. İnanıyorum.
Gel oldu gel.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Tamam, tamam. Minigun vardı orada. Minigun, minigun, bazuka, mazuka. Alev atan silah var arkadaşlar oyunda, mükemmel. Görmüştük bunu. Ya kendim yakıp öldürdüm ya. Sadece zıplamıyor yok, eğilme yok, onlar yok işte. Ama oha. Ne yaptınız lan, oyunu kastırdılar. Böyle kasma işte. Bir o her her şeyde oynanır. Ya kardeşim yürü git. Yakalamadım seni.
Anne biz maskeyle sınava gidecekmişiz.
Nerede?
Ben nasıl
Bir bak, bir bakalım. Bir, bir bakalım şu araba nasıl gidiyor arkadaşlar.
Sorry, I need to wear this.
Ben sanki arkadaşlar sanki ne yapıyoruz ha? Araba yapıyoruz da of. İf arkadaş. Ya o arabayı bulamadık diye yıldız aramadık. Tabii o arabayı bulamasak da normalde yıldız arıyoruz. Evet arkadaşlar. Reklam çıktı. <laughs> Ben çıkarmadım arkadaşlar.
Ama gerçekten çok güzel bir şekilde karşıladılar bizi.
Lan ben çıkarmıyorum arkadaşlar. Reklam oyunda çıkıyor. Neyse arkadaşlar. İki tur oynadık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devam istiyorsanız da kanalıma ve arkadaşlar bu videoda sonra Brawl Stars gelecek ve bu, bu oyunu size tanıtayım bir. Arkadaşlar oyunun ismi bu.
Adalar Birleşti.
Göstereyim. Bakın. Pie Patch iki arkadaşlar. Pie Patch iki arkadaşlar. Görüşmek üzere. Subscribe video için.